İmam Gazali'yi nasıl biliriz? Soru işareti devam etmiş. Soruyu soran kardeş. İslam'da aklın üzerine beton döken, özgür düşünceyi bitiren, felsefeye neredeyse düşman olan, nakilciliği hediye eden biri mi yoksa Sünni İslam dünyasının düşüncesinin en büyük mimarlarını, İslam'a dair tüm kitaplar yok olsa geriye bir ihya kalsa yeterlidir dedirtecek kadar alim biri mi? Hepsine de evet, hepsine de hayır. Hepsine de evet, hepsine de hayır. Gazali aslında akılperestliğe karşıdır. Veya bir İslam alimi, bir sufi, bir İslam alimi akla karşı gelmesi mümkün değildir. Akla karşı olmak insanın fıtratına karşı olmaktır. Akla karşı olmak dinin özüne karşı olmaktır. Dinin fıtratına karşı olmaktır. Bu mümkün değildir. Mesela bir kısım sufilerin e, aklı nakilden, nakilden aşağı tutması aklı öldürmek değildir. Çünkü inanç söz konusuysa nakil öndedir, akıl önde değildir. Akıl nakli anlamak için vardır. Akıl nakli yaşamak için vardır. Akıl nakli analiz etmek için vardır. Akıl nakilden içtihat çıkarmak için vardır. Akılsız içtihat, içtihat değildir. O nakli anlayacak olan, yani vahyi anlayacak olan. Çünkü vahiy akıl sahiplerinedir. Düşünen, idrak eden, araştıranadır vahiy. Düz akıl sahibi vahyi anlamakta zorluk çeker. Ve bütün inanç sahiplerinin yüzde doksan dokuzu düz akıl sahibidir. Yani taklitçidir. Tahkikçi değildir. Adem'den beri inanç sahiplerinin büyük bir çoğunluğu, büyük bir çoğunluğu vahyi analiz etmekten uzaktırlar. Vahiyden içtihat çıkarmaktan uzaktırlar. Vahyin gerçek manasını anlamaktan uzaktırlar.
Bu Adem'den itibaren bütün inanç sahiplerinin en büyük handikapıdır. Ve o yüzden e, insanların büyük bir çoğunluğu da imanın hakikatine ulaşmamış olurlar. Dikkat edin, iman etmemişlerdir demiyorum. İmanın hakikatine ulaşmamışlardır. Çünkü insanlar vahyi kalbi akıl ve mevcut akıl süzgecinden geçirmemişlerdir. Ve peygamberlerin en büyük savaşları din sahipleriyleydir. Bakın, din sahipleri. Çünkü din Allah'ındır. Din Allah'ındır ama din insanları kolay yönetmek için zalimlerin bir payandası haline gelir. Akletme, vahyi, vahyi akıl süzgecinde, akıl süzgecinde algılamayan, zaten kalpleri çalışmamış, körleşmiş insanların akılları da çalışmazsa bu sefer vahyi anlamaktan, vahyi analiz etmekten, vahyi yaşamaktan uzak kalırlar. Bu sefer o insanların önüne dini istismar eden değişik görüntüde insanlar çıkar ve o insanların akıl emniyetini ortadan kaldırır ve o insanlar doğru düşünemez, doğru akledemez hale gelirler. Şimdi Gazali'ye baktığımızda Gazali aklın üzerine beton dökmez. Gazali mevcut kendi zamanındaki insanların ilerisinde konuşmalar yapar. Tirmizi gibi, Arabi gibi. Yani bu size şimdi tuhaf gelebilir. Siz Gazali'ye Arabi cihetinden bakmazsınız. Mesela Arabi'nin manevi silsilesine baktığınızda Arabi'de Gazali'nin çok büyük etkisi vardır. Bu bütün herkese tuhaf gelir şimdi bu. Bu soruyu sorana da tuhaf geliyor şimdi. Mesela Arabi'nin Füsus'unda, Fütuhat'ında, bilhassa Fütuhat'ında Gazali'den çok alıntı vardır. O çizgi hani Arabi, ondan sonra Gazali, Gazali'den önce Kindi.
Onun bir silsiledir o. Mesela o böyle bir zincirin halkaları gibidir. Zincirin halkalarına baktığınızda siz Arabi'ye gittiğinizde arkasında Gazali, Gazali'ye gittiğinizde arkasında Kindi, Kindi'ye gittiğinizde, Kindi'ye gittiğinizde Selefi görürsünüz. Ama Selefin en büyük imamı kimdir? İmam-ı Azam'dır. Mevcut devlet sistemi onu şehit etmiştir. Şehit eden devlet kendisini İslam olarak gösterir. Dikkat edin. Şimdi Gazali'ye baktığımızda İslam'da aklın üzerine beton döken bir kimse olarak görmüyorum. Ama normalde bunu böyle gören insanlar var mı İslam dünyasında? Evet. Bunu biraz kıskançlık olarak görüyorum. Yani Gazali'yi anlayamamak olarak görüyorum. Mesela evet, bütün İslam uleması hemfikirdir bu konuda. Vahyi aklın önünde tutarlar. Dikkat edin, vahyi aklın önünde tutarlar. Yani bu noktada siz hangi İslam alimine, sufisine giderseniz gidin, vahyi önde tutacaktır. Yalnız bu vahyi önde tutmak bir kısmında, çok özür dilerim bunu parantez içerisinde, bunu başka türlü kelime bulamıyorum. Bağnazca vahyi önde tutar. Bağnazca vahyi önde tutanlara örnek, Allah'ın insan gibi eli olduğunu düşünenler vardır. Örnek. Bu bağnazca vahyi önde tutmaktır. Bunun gibi, bu o yüzden ben normalde vahiy her zaman için aklın önündedir. O esnada vahyi anlamakta, analiz etmekte, onu böyle çözümlemekte, onun normalde ne manaya geldiğini anlamakta zorluk çekebilirsin. Çünkü vahiy yani Kur'an sizin bildiğiniz noktada değildir hiçbir zaman. Yani Kur'an'ın çünkü bir görünen, ayetlerin bir görünen yüzü vardır. Hadiste sabittir bu. Bir de görünmeyen batini yüzü vardır. O yüzden bir kimse Kur'an ayetlerinin batini yüzünü göremez ise, batini tefsirini bilmiyor ise, o kimse Kur'an ayetlerine bakarken zahirde kalır. Zahirde de kalınca, tabirimi tekrar hoş görün, bağnazca kalır orada. Bir bağnazlık görürsünüz orada. Bunda hemfikirim. Ama Kur'an'ın bir zahiri bir batını olduğunu, Kur'an ayetlerinin farklı farklı cihetlerinin, farklı farklı derinliklerinin, farklı farklı yüksekliklerinin Bakın farklı farklı yüksekliklerinin bir kelimenin çok farklı manalar içerdiğini bilmeyen bir kimse, bilmeyen bir kimse evet Kur'an ayetlerine sadece zahiri noktadan bakar, bu bazı noktalarda bağnazlık çıkar ortaya. Ve o bağnazlığı gören akıl sahibi der ki işte bunlar der işte böyleler, haklılar mı? Haklılar. Ama, ama hiçbir zaman gerçek Kur'an ehli, gerçek Kur'an ehli aklın üzerine beton dökmez. Bu mümkün değil. Çünkü siz herhangi bir ayet-i kerimenin batini veçesine baksanız o yine onun üzerinde bu e, derinleşmek ister. Artık bu şüphecilikten çıkar. Derinleştikçe derinleşmek, yükseldikçe yükseltmek ister. O zaman o derinleşmeyi, o yükselmeyi, o genişlemeyi algılayacak olan, idrak edecek olan kalbi akıldan sonra mevcut akıldır. Çünkü kalbi akıl almış olduğu bütün bilgiyi, bütün bilgiyi, ilham da dahil buna, mevcut akla hıfzettirir ve mevcut akla onu talim ettirir. Öyle olunca bir kimsenin normalde e, bu aklı reddetmesi mümkün değildir. Hatta o akıl, o süzgeçleri toplar, o vahyin tecelliyatlarını toplar, ilhamın tecelliyatlarını toplar, kocaman bir resim çizer. O resmi çizerken de aklıyla çizer. Analiz eder, analiz ettikten sonra tekrar bir soru işareti koyar. Acaba mı der. Acaba dedikçe yeni bilgiler gelir çünkü. Bu sufi aklıdır. Bunu da kenara not edeyim. Bu sufi aklıdır. Çünkü bütün hal geçicidir. Halin de içinde derinliği vardır. Sen o halde takılı kalamazsın. Bütün ilhamlar geçicidir. İlhamın da bir derinliği vardır. Gelen her ilhamı sen alır kabul edersin ama seni o başka bir perdeye götürür. Sen onu başka bir perdede, başka bir şekilde tekrar tecelliyatına ram olursun. Bu sufi aklıdır. Bu sufi kalbidir. O zaman sufi kalbi ve sufi aklı her daim çalışmadadır. Her daim o işlemektedir. Her daim çalışmada işlemekte olduğu için birbirlerini de, yani kalbi akıl normal aklı beslediği için her daim çalışırlar, her daim yeni resimler çizerler, bozarlar. Böyle olunca normalde İslam'da, yani Sufice bu meseleye bakıldığında İslam'da aklın üzerine dökülmüş bir beton veya beton döken bir kimse olarak göremiyorum Gazali'yi.